Siz tam başlamadan uyarmıştım program öncesinde de Kemal Kılıçdaroğlu bir e, paylaşım yapacak demiştim.
Tamam.
E, o paylaşımı e, yaptı Kemal Kılıçdaroğlu. Arkadaşlarımız da hazırlarken ben e, aktarmaya başlayayım müsaadenizle. Sevgili Rus dostlarımız, dün bu ülkede ortaya saçılan montajlar, kumpaslar, deepfake içerikler, kasetlerin arkasında siz varsınız. Çok e, önemli bir açıklama. Eğer on beş Mayıs sonrası dostluğumuzun devamını istiyorsanız elinizi Türk'ün devletinden çekin. Biz hala işbirlikten ve dostluktan yanayız. Aynı mesajın e, Rusçası da yer almış e, sayın seyirciler. Bizzat e, adresine herhalde daha kolaylıkla ulaşması için midir bilemiyorum. Bir kez daha tekrarlıyorum mesajı.
Rusya'ya mı? Rusya'ya mı atıyor?
Sevgili Rus dostlarımız, dün bu ülkede ortaya saçılan montajlar, kumpaslar, deepfake içerikler, kasetlerin arkasında siz varsınız. Eğer on beş Mayıs sonrası dostluğumuzun devamını istiyorsanız elinizi Türk'ün devletinden çekin. Biz hala işbirlikten ve dostluktan yanayız. Şimdi bu noktada belki şunu da hatırlatarak bu mesajı yorumlamanızı e, rica edelim sizden. Biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir değerlendirmesi e, olmuştu.
Evet.
Eğer iktidara gelirsek hani bizim e, tarafımız bellidir, cephemiz bellidir. Biz Batı'nın bir parçasıyız ve e, o noktada da Rusya'ya e, uygulanacak ambargoları da e, uygularız minvalinde, tam bu kelimelerle olmasa da bu anlama gelebilecek de bir değerlendirmesi olmuştu kısa zaman önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Şimdi e, bu meselede de Kemal Kılıçdaroğlu Ruslara bir mesaj gönderiyor. Ne dersiniz?
Şimdi böylesi bir açık mesajı bir siyasi parti liderinin ve özellikle Cumhurbaşkanı adayı bir e, siyasetçinin ifade ediyor olması elinde ciddi manada delillerin olduğunu gösteriyor. Yani elinizde açık şeyler bulunmadan bir başka ülkeyle ilgili bu tip bir değerlendirmede bulunamazsınız. Buradan anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki e, Rusya merkezli e, odakların daha önce Arap, e, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde, daha sonra İngiltere'de Brexit olayında etkili oldukları gibi bu olayda da etkili olmaya çalıştıklarını, yani Türkiye ile ilgili seçimlerde de etkili olmaya çalıştıkları anlaşılıyor buradan.
Evet.
Bu ortaya çıkıyor.
Şimdi şunu bir öncelikle netleştirmek isterim. Tabii hepsinin, hepinizin de fikrini almak isterim bu konuda. Şimdi o kadar çok biz <laughs> montajdan bahsediyoruz ki son dönemde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada kastettiği şey bir biçimde Muharrem İnce'nin istifasına neden olduğu ifade edilen bir takım e, çalışmalar mı? Ee, yoksa işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun bizzat kendisi ya da partiyle ilgili bir takım logolu P K K göndermeli çalışmalar mı? Tam olarak hangi kumpas, hangi deepfake'ten bahsediyor?
O, o konuda kesin bir şey söyleme imkanımız yok ama bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bundan yaklaşık bir ay kadar önce, aklımda yanlış kalmadıysa, yanlışsam ve bilgisi olan varsa düzelsin lütfen. Ee, Rusya'da, Rusya'da Putin'in danışmanı olan ve üst düzey bir yetkili çıkıp şunu söylemişti. Biz Amerika seçimlerine müdahale ettik, etmeye de devam ediyoruz. Yani dünyada, dışarı, dış dünyada olan şeylere de müdahale etmeye devam ediyoruz diye gayet açık bir beyanatta bulunmuştu. Şimdi oradan da yola çıkarak e, meseleyi değerlendirdiğimizde biraz önce söylediğim gibi demek ki Sayın Genel Başkan'a, Sayın e, Kılıçdaroğlu'na bu konuda Rus odaklı veya Rusya merkezli e, çeşitli organizasyonların bu işin içerisinde olduğu, Türkiye'deki e, yani Sayın İnce'nin olayı da olabilir ama onun dışındaki birçok e, böyle deep fake uygulamalarına benzer uygulamaların gündeme getirildiğini son dönemde biliyoruz.
Evet.
Yani şu bile başlı başına bir sorun. Bir sürü e, normalde Sayın Kılıçdaroğlu veya Millet İttifakı liderleri tarafından söylenmeyen şeyleri söylenmiş gibi e, rahatlıkla gündeme getiren bir siyasal ortam ortaya çıktı.
Evet. Ee, acaba Genel Başkanınız bu Muharrem İnce olayından bağımsız olarak size dönük montajlardan, e, kumpaslardan söz ediyor olabilir mi bu meselede? Çünkü hani Rusya'nın böyle bir şey yapmasındaki çıkarın ne olabileceği düşünüldüğünde, eğer bir iktidar desteği vermekse bunun size karşı gerçekleştirilen bir kumpas olması ge- gerekiyor gibi görünüyor.
Evet, öyle sonuçta.
E, dolayısıyla acaba İnce'den bağımsız bir açıklama olarak mı görmeliyiz bunu?
Şimdi tabii bu açıklamayı biz burada hep birlikte öğrendik, gördük.
Evet.
Hani öncesine ilişkin bende de somut bir bilgi yok. Sayın Genel Başkanımızla konuşarak şimdiki değerlendirmeyi yapmıyorum. Önce onu söyleyeyim. Ama bununla birlikte şunu söylemek lazım. Bakın, kuralların oluştuğu, kurumsallaşmanın bulunduğu ülkelerde e, liderlerin başka bir ülkenin seçimine yönelik müdahalesini öyle yapabilmesi çok kolay değildir. Çünkü kişisel bir iki kişinin vereceği karar ve uygulamasıyla olabilecek gibi olmaz bu. Ama ve lakin biz bir süredir e, Türkiye'nin Rusya ile olan ilişkisi ki hani biz hep şunu savunuyoruz, diyoruz ki Türkiye'nin bir geleneksel dış politikası vardı. Bunu buna zarar vermemek lazım. Yani mümkün mertebe e, dostlukları e, genişletebilmek, kimsenin iç işlerine müdahale etmeden. Evet, Türkiye Avrupa Birliği'ne aday bir ülke, NATO'nun bir parçası, E, yıllardır işte ittifakını buna göre oluşturmuş ama komşularıyla da iyi ilişkiler içerisinde olmasının taraftarıyız. Bunu hep söylüyoruz zaten. Ama son dönemde e, Rusya-Türkiye ilişkisi bir kurumsallıktan öte bir Putin-Erdoğan ilişkisi üzerine dönmüş durumda.
Evet.
Öyle ki e, yani e, Erdoğan mesela işte e, Ruslar bizim askerlerimizi şehit ettiğinin hemen ertesine, ertesi haftaya e, Rusya'ya gidip Putin'in kapısında beklediğinde dahi bunu sorun yapmayacak kadar, ikili ilişkide sorun yapmayacak kadar e, başka bir evrede tuttuğunu biz görüyoruz bunu. E, seçimlere yakın zamanda Rusya'nın yaptığı işte borç ertelemesiydi vesaire gibi hamlelerden de hani seçim dönemi olmaması nedeniyle, yani niye erteledi demiyoruz borcu, iyi ki ertelemiş ama seçim dönemi olması nedeniyle de Erdoğan'ın burada kalmasını istediğini görüyoruz. Yani tüm veriler bunu gösteriyor. Dolayısıyla Rusya gibi bir ülkede yani genel uygulamasına baktığımızda bunlara yönelik şeyleri zaten genel olarak yapar mı yapmaz mı dediğimizde yapabileceğine yönelik değerlendiririz. Bundan sonrakini için mi söylüyor Genel Başkanımız ya da şu ana kadarki olanlarla ilgili mi söylüyor dediğimizde ben şunu söyleyeyim size. Bakın Türkiye'de şöyle bir atmosfer var. Türkiye'de insanlar hani bundan bir on beş evet nasıl?
Olanlarla ilgili söylüyor gibi görünüyor. Çünkü arkasında siz varsınız diyor. Yani olan olanlarla ilgili konuşuyor.
Evet, olanlarla ilgili.
Ama yani biraz önce bahsedilen siyasi çerçeve için söylediğini hiç sanmıyorum.
Yani Türk
Çünkü o siyasi çerçeve ikili de olsa, kişiler üzerinden de yürüse sonuçta devletler arası ilişkidir. Onunla ilgili bir değerlendirme, bu şekilde bir değerlendirme yapılmaz benim e,